Anne şurada böcek var. Gel onu.
Çabuk çabuk yap İdil.
Tamam. Evet, çabuk yapıyoruz. Evet, birinci hamburgerimiz oldu. Yani şeyimiz oldu. Ay, yine adını unuttum. Bakın. Şimdi bu Arda'nın. Evet. Şimdi sıra benimkisinde. İlk önce yine zeytini yapacağım. Sarı zeytin. Sarı zeytin. Evet, sarı zeytin aldım şu an. Şöyle. Ben bunu yine yapıyorum. Arda'nın bu arada. Bu benim. Ben kendime de yapacağım. Şu böcek habire geliyor. Anlamadım. E git. Kelebek gibi. Şu anda ellerim acayip battı. Annem de bir şeyler yapıyor. Evet. İyice ziyan olmasın diye böyle soyacağım. Evet, koydum şu an. Ay, ellerim yine yağlandı. Bunları yapmadan önce
Ağzını açık bırakma.
Tamam. Bir tane tam ekmek alacağım ve ilk önce şöyle makasları yarıştıracağım yine. Ay, öldürdüm mü onu? Dur ben tam öldüreyim.
Elleme, bırak.
Evet arkadaşlar, öldürdüm şu böceği. Öl. Salak şey. Evet. Parçalara ayırdım. Evet. Öbür siyah bıçağı da dur bir dakika. Siyah bıçağı göremiyorum. Evet, siyah bıçağı anca gördüm. Siyah olduğu için, her şey de siyah olduğu için göremedim. Evet arkadaşlar, gelin. Bunu birazcık yağlayalım. Şimdi panda şeyimi yine takıyorum. Ve karıştırıyorum. Hangisi iyi?
Ellerini de kes sonra.
Ha? Hayır, gözlerim kapalı yapmıyorum.
Sonra ellerini de kes.
Bununla bıçak seçiyorum. Evet, hangi bıçak daha iyi?
Bak bana şu parıltılı siyah gibi geldi bana bu. Siyah gibi geldi. Evet, ben bunu seçeceğim. Ya da bunu seçmeyeceğim, bunu seçeceğim. Siyah düzdür çünkü. Açıyorum. Aç. Yes! Çünkü siyah böyle <laughs> olmamalıydı. Baksana şurada şey var. Siyah düzdü. Evet, yine doğru karar şeyi seçmişim. Ve şimdilik seçiyorum, yapıyorum.
Açık zaten o.
Ne? Ha, açık.
Açık tabii.
<laughs> Ben bilmiyordum. Şöyle açacağım. Daha iyi olsun diye. Yırta yırta da böyle açıyorum ben. Ama şurası pis oldu. Evet, şimdi yine kapatacağım. Allah'tan böyle şey olmuş. Hangisi daha iyi bence? Bu. Ben bunu yine istiyorum. Bunu istiyorum ben. Hadi. Panda gücü. Kapatıyorum.
Bırak bakayım.
Annem karıştıracak.
Karıştırdım.
Hangisi daha iyi? Ben şunu istiyorum bakın. Ben bunu istiyorum. Şu anda Arda mı geldi?
Evet, ben geldim.
İkisi de aynı ama ben yine bunu istiyorum. Açtım. Ve evet. Bu çıktı bana. O ne? Patates. Arda da geldi. Arda, senin sandviçin hazır.
Ben
Sandviç ye ye. Çok güzel.
Evet.
yedim.
Ben şimdi kendim hazırlıyorum. Video çekiyorum o yüzden.
Şişin mi var senin?
Evet.
Baksana.
Evet, evet. Şimdi arkadaşlar hamburgerimizi koyuyoruz.
Kötü mü iyi mi çalıştı mı bu? Anneniz gelir yavrularım.
Gel.
Anneniz gelir.
Evet, bunu yaptım. Siyah zeytin.
Yavrularım, anneniz gelecek bugün. Hadi yataklara.
Şöyle yapayım.
Arkadaşlar.
Arda gel.
Evet arkadaşlar, şimdi ya peynir ya limon sıkacağım. <laughs> Limonu alacağım şu an. Evet, limonu aldım.
Dur ağzını açıyorum.
Limonu hiç istemiyorum çünkü limon sevmiyorum. Anladın? Anlamadım. Evet, koyuyorum şimdi şu kaba. Anne, karıştıracağım mı yine? Karıştırmayacakmış. Biz yine kendimiz karıştıracağız. Evet. Arkaya dön. Limon çıktı. Ah, iyice kapatacağım bu sefer. Evet, kapattım şu an. Hadi anne, karıştıracağım. Kapatıyorum.
Arkadaşlar. Anne gelecek misin? Uhu. Neyse gelmeyecek. Sinirlendirmeyeyim onu. Evet, panda gücü. İyice karıştırıyorum.
Bak ben
Yine unuttum ben. Evet. Ben bunu istiyorum.
Hadi anne.
Ben bunu istiyorum.
İstiklal.
Evet. İlk önce şuna bakın bir. Görüyorsunuz. Ve şuna bakın.
Böyle kalayım bari.
Ben bunu seçtim. Açıyorum.
Ben de çünkü beni konuşacak.
Açıyorum. Ne çıktı bilmiyorum şu an. Görmedim kameradan da. Aa, peynir çıkmış. Evet arkadaşlar, Arda ile ikimizinkisi de aynı oldu. Allah'tan bana limon gelmedi. Limon gelseydi ölürdüm ben.
Ne geldi?
Ve şunu açamıyorum. Peynir geldi bana.
Keşke peynir gelmeseydi ki. Sosisli salam geldi.
Hadi ya, açılmıyor. Açtım. Az. Evet, Arda'ya ne kadar koyduysam ben de o kadar koyacağım. Evet. Demiştim zaten videonun başı.
Nine nine nine.
Evet. İkinci sandviç de yaptım. Ve arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenip ve like atmayı unutmayın.
Yapmadım.
Takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.